ilmi tıbbiye öylesine gelişti ki ve ilmi fenniye de öylesine gelişti ki bizim oruç ibadeti hususundaki bütün sorunlarımıza cevap cevap vermektedir. Eğer hamile bir kadın hamlindeki çocuğun kontrolünde herhangi bir sıkıntısı yoksa, beslenme sıkıntısı yoksa, herhangi bir anneden kaynaklanan bir hastalık sıkıntısı yoksa oruç, e, oruç tutabilir kim? Hamile olan bir hanımefendi. Ancak eğer, çünkü anne ne yapacak? Anne yemek yiyecek ki çocuğun beslenmesi vuku bulsun, vücuda gelsin. Eğer annenin kan değerlerinde ve annenin sıhhat değerlerinde bir noksanlık arızası varsa ve bu da çocuğa yansıması söz konusuysa o hanımefendi çocuğa, çocuğun sağlığı açısından oruç tutmaz.